Apple yirmi Nisan'da bir ara etkinlik düzenledi ve bu etkinlikte yeni Zamazingo'larını tanıttı. Bu sunumda yeni iPhone tanıtılmadı. Onu tahminen Eylül ayında görürüz ama burada tanıtılan cihazlar arasında özellikle benim çok beklediğim bir ürün vardı. Önce isterseniz onlardan bahsedelim. Ardından da başlıkta iddia ettiğim gibi iPhone on üç neden çıkmayacak ve yeni iPhone nasıl özelliklerle gelebilir onu konuşalım. Şimdi Apple ilk olarak Airtag adını verdiği bir takip cihazı tanıttı. Şöyle bir para kadar. İlişkilerinde güven problemi olanlar için bence harika bir aparat. Giden gitsin dönerse senindir lafına itibar etmiyorsanız kaybettiğiniz şeyleri size dönmesini sağlayan bir aparat olmuş. Belki bundan sonra vatandaşa bunları takıp yurt dışına beylerin göçünü de engelleyebiliriz. Vallahi akıllıca bir hareket. Tabii şimdi işin şakası Apple bu cihazla kişileri değil eşyaları takip edeceksiniz diyor. Benim gibi böyle her şeyini sağda solda unutanlar için bence harika bir ürün. Tabii bunu anahtarlık haline getirmek isterseniz o aparat da ayrıca satılıyor. Bir Apple <laughs> klasiği olarak tabii ki. Hatta ülkemizdeki fiyatlara baktığınızda kaybedeceğiniz şeyin bu kayışlardan daha değerli olduğuna emin olun bence. Benim dikkatimi çeken başka bir ürün ise M bir işlemcili iMac'ler oldu. Bunlar da böyle pavyon gibi rengarenk olmuş, böyle şeker şeker. Alet oldukça incelmiş bu arada. Neredeyse devasa bir iPad haline almış. MacBook'lar ve Mac Mini'lerden sonra Apple masaüstü bu all-in-one tipi bilgisayarlarını da bu M bir işlemcisine geçiriyor. Anlaşılan o ki Apple tüm bilgisayar kategorisini zamanla bu tarafa kaydıracak. Ama burada ilginç bir durum var çünkü M bir çip içeren ürünler Apple'ın üst seviye ürünlerini hedeflemiyor. Yine bu pro consumer dediğimiz kitleye hitap edecek. Yani ağır iş gücü aramayan, gündelik içerikler üreten, işte dijitalde iş yapan insanlar için olacak. Daha ağır yüklere girdiğiniz zaman herhalde en azından bir süreliğine Intel işlemcili bu klasik P C mimarisindeki ürünlerle devam edecekler gibi görünüyor. Ve aslında şu tarz bir kafa karışıklığını da aradan çıkartıyor Apple bunu yaparak. Mesela baktığınız zaman küçük ekranlı MacBook'lar olsun, işte Mac Mini ve iMac aynı çipe sahip. Yani iç donanımından dolayı işte saat hızları, uzun süreli performansları değişse de aslında aynı donanıma sahip bilgisayarlar bunlar. Sadece işte kullanım, kullanım şekli ve amacı değişiyor, değil mi? Ama siz müşteri olarak bir Apple bilgisayar almaya gittiğinizde artık işte işlemcisi, ekran kartı bilmem nesi şöyle olsun diye kafa yormayacaksınız. Sizin için alacağınız bilgisayar işte M bir gücünde olacak. Ya da işte bir iki sene sonra yeni nesilleri çıktığında M bir X ya da M iki gücünde olacak. Bana bile arkadaşlarım çünkü bilgisayar alacakları zaman soruyor. İşte şunu bunu yapacağım, nasıl bir bilgisayar alayım, gücü özellikleri nasıl olmalı diye. Artık cevabı basit, mesela M bir gücünde olacak. Bitti gitti. Aslında Apple işleri bu anlamda oldukça basitleştiriyor ya da başka bir deyimle iPhone'laştırıyor.
Bakın bu tüketici açısından çok ilginç bir durum. Çünkü farklı ürün kategorileri ama herkes için aynı bilgisayarlar üretiyor demek. Bizim oyun konsolları P C'leşirken Apple'ın bu P C'leri de e, konsollaşıyor aslında. Yani standart ve çok sade hale geliyor. Bilmiyorum siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Ee, hani alacağınız bir bilgisayarın bir iPad gücünde olması sizi rahatsız eder mi mesela? İşte aslında tam olarak bu noktaya geleceğim çünkü Apple bir de M bir işlemcili iPad Pro modellerini tanıttı. Bakın bu gerçekten de artık bambaşka bir olay. Çünkü iPad dediğiniz cihaz artık hemen hemen bir MacBook Pro kadar güçlü olacak olması anlamına geliyor. Ve bu formu taşıyacak olması da bence bayağı bir oyunu değiştiriyor olacak. Ve benim konferansta başından beri en çok beklediğim asıl ürün aslında buydu. Şimdi biliyorsunuz yakın zamanda bir P C topladım ama bu da beni sürekli olarak olduğum yere böyle çakıyor. Ve bu aleti alıp orada burada çalışamıyorum ve farklı yerlerde de içerik üretmek isteyen biriyim. Halen video özellikleri en iyi mobil cihazlar şu anda iPhone'lar. Ancak telefonu alsam onunla bir iş yapamayacağım veya işlemine göre bence fiyatları hala çok yüksek ürünler. Ama bir bilgisayar işlemcisine sahip böyle bir cihazı yanıma alıp çalışabilecek olmam ve bir yandan da hani aslında bir iPhone özelliklerine sahip bir cihaz taşıyor olmam yanımda benim için birçok problemi aynı anda çözebilecek bir olay. Bu alete bir de böyle Premiere Pro yükleyip edit yapabildiğim an bence olay benim için bitmiştir. Tabii benim gibi insanları da düşünüp bu alete böyle iki terabayta kadar yükseltme seçeneği eklemişler. Bayağı yüksek olmuş ama bir yandan da şöyle bir ilginç bir şey var. iPad'in iki terabayta varan hafıza seçeneklerinin yanında iMac'ler beş yüz on iki gigabayta kadar çıkabiliyor. Neden böyle bir karara gitmişler anlamadım. Alet içinde bayağı boş alan kalıyor halbuki. Yani ne bileyim daya S S D gitsin. Bir yandan da bu iPad'leri iki terabayta köklediğinizde ortaya çıkan bir fiyatlara bakın. Ee, bu arada Apple çaktırmadan eski iPad'lere de zam yaptı. Bu yeni modeller çok da pahalı durmasın diye yaptılar herhalde ama bir yandan doların da durumu malum. Evet, şimdi gelelim videonun clickbait başlığına. Çünkü aslında olayı buraya bağlamak istiyordum. Bu etkinlikte yeni iPhone tanıtılmadı. Evet, ama bence bu sunum yeni iPhone'lardan neler beklediğimizle ilgili bize çok güzel ipuçları veriyor. Tabii yeni çıkan sızıntılar da cabası. İlk olarak bence yeni iPhone'larda farklı bir tasarım anlayışına gitmeyecekler. Çünkü bu sunumda yeni ekosistem ürünlerine tasarım anlayışını değiştirmemiş gibi görünüyor Apple. Genelde işte Apple'ın tasarım değişikliklerini ara nesillerde böyle tanıtılan diğer ürünlerde yansırdı. Burada görürdük. Burada yine o flat kenarları ve benzer kamera bloğunu koyduklarını görebiliyoruz. E o zaman tasarımsal anlamda pek bir değişiklik yapılmayacağına göre Apple yeni çıkaracağı telefonu iPhone on üç demek yerine ne gibi bir isimlendirmeyle e, sürdürecek? Yani iPhone on iki S mi olacak yeni telefonlar mesela?
Ben açıkçası iPhone'un S takısı alması ve on ikinin biraz daha böyle donanımsal anlamda geliştirilmiş bir versiyonu olmasını bekliyordum. Ama yeni gelen sızıntılarla ekran tarafında böyle tasarımsal değişikliğe gidileceği görünüyor. Bir kere çentik sonunda biraz daha küçülüyor ve ahize herhalde ya ekranın altına gizleniyor ya da üst tarafına ki çerçeveye taşınıyor olacak. Kamera ve sensörlerde kesinlikle değişiklikler olacaktır. Ben inanıyorum ki bu lidar sensörü Pro olmayan iki kameralı modellere de getirecekler. Yani iPad Pro'nun kamera bloğu bize bu konuda böyle ipuçları veriyor olabilir. Bence önemli bir detay ama ben bu mini modellerinde bu sefer veda edeceklerini düşünüyorum. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Sanki hani o iş pek tutmadı. Satışlarda da beklediklerini alamadılar gibi hissediyorum. Yani S E modeli o klasik tasarım ve o boyutu sevenler veya uygun fiyatlı iPhone arayanlar arasında tutuldu ama aynı tasarımı ufaltalım anlayışı bence hani insanlar pek de yemedi gibi görünüyor. Özellikle de başlangıç fiyatının alt sınırını bu mini telefonlarına çektikleri zaman. Ha bence renkler konusunda bu sefer daha cömert davranacaklardır. Bu yeni tanıttıkları mor rengi bence yeni iPhone'larda da görürüz. Hani Product Red dedikleri kırmızı rengi de yeni nesil modellerde gördüğümüz şekilde bence mor renkte bundan sonraki modellerde tutunuyor olacak. Ha bir de bu ekranın altından parmak izi okuma e, teknolojisi bence bu yeni e, iPhone'larla beraber bu Touch I D ismiyle beraber geri dönecek gibi duruyor. Valla ne olur dönsün. Bence bu opsiyonu da insanlara sunun. Çünkü millet masaya koyduğu telefonu böyle kilidini açacak diye sarhoş taklidi yapan Levent Kırca gibi durmaktan bir helak oldu. Hani maskeler de artık hayatımızın bir parçası, işte bu konuda yapacak bir şey yok, görüyorsunuz. Her seferinde böyle maske üzerine sigara içmeye çalışan adam gibi o telefonun ekranını aç kapa aç kapa bir haller geldi insanlara. Hani şunu parmağını basınca açsın insanlar bir zahmet bu devirde. Hani tamam artık adına da havalı bir şeyler koyarsınız, ilk siz yapıyormuş gibi gösterirsiniz ama artık getirin şunu. Ha bir kez daha bu yeni iPhone'un ismine gelince bence bu seferki iPhone'un adı iPhone on dört olarak anılacak. Biliyorsunuz bu Amerikan şirketlerinin on üç rakamıyla pek araları yok. Genelde modellerinde bu rakamı es geçiyorlar. Artık işte batıl inanç mı dersiniz, batının oyunları mı dersiniz bilmiyorum ama hani batılı şirketlerin on üç rakamıyla pek gelen modelini ben pek hatırlamıyorum. Bakalım beni bu sefer şaşırtacaklar mı? Eğer çıkarsa bu videonun ismini de iPhone on üç çıkmayacak parantez içine çıktı olarak değiştiririm artık. Evet, sizler ne düşünüyorsunuz? Bu sunumla ilgili hangi ürünleri beğendiniz? Böyle ihtiyacınızı çözen ya da gözünüze kestirdiğiniz bir şeyler oldu mu? Yoksa Apple abi işim olmaz diyenlerden misiniz? Veya bu yeni iPhone'da ne gibi yenilikler olacak? Yorumlara bir yazın bakalım. Ayrıca kanalı da biraz coşturalım. Hadi böyle abone olup destek atarsanız, bu güzel kardeşinize topluca Instagram'dan takibi coşturursanız çok sevinirim. Ee, bu arada herkesin tekrar yirmi üç Nisan'ı kutlu olsun.
Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın, evde kalın, hoşça kalın. Bay bay.